Bu elimde gördüğümüz doksanlı yıllarda Arif Sağ Müzik Evi. Usta Yusuf Toraman. otuz dörtlük bir çögür bağlama. O dönemler bu burgulu kulaklar çıkmıştı. Vidalı. Buralardan sıkıştırıyorduk akort bırakmasınlar diye. Ama şimdi daha farklı kulaklar çıktı. Onu da önümüzdeki günlerde tanıtacağım size. Böyle bir çögür, otuz dörtlük tekne. Ee, bir büyük otuz beş otuz altı. Ben işte altı ile on yaş grubuna tavsiye ettiğim bağlama tarzı. Burada yine bir o yıllardan bir arkadaş almış. Perdesini, tesviyesini yaptım şu kısmının. Kabarma olmuştu. Şimdi yeni perde dolanıyorum. Daha önce perdeyi tarif etmiştim. Bir kez daha tarif edeyim. Şu şekilde uzun yerini buraya bırakıp baş parmakla tutuyoruz. Ve birinci turu atıp işaret parmağımla sıkıştırıyorum. İkinci turu baş parmağımın altındaki teli, perdenin üzerinden geçiriyorum. Sonra ikinci turu atıyorum. Üçüncü tur ve dördüncü son tur. Şuradan bakın baş parmağımın altında olan karşıdan bu tarafa geldiği için bunu buradan attığım zaman karşıya ne oldu? Evet, zıtlaştılar. Karşı karşıya oldukları için şimdi düğüm yapmak istiyorum ama öncesinde belli bir güce getirip sonra sağ elimi, bazısı ters yapıyor, ben böyle <laughs> yapıyorum. Aşağı indiriyorum. Burayı sıkı bir şekilde tutup diğer parçayı alıp buranın altından geçirip karşıya ilk düğümümüzü atmış oldum. Bakın artık istesem bırakmaz. Yani aslında bir düğüm de olabilir fakat olmuyor. Bir iki işlev gördükten sonra çözümleniyor. Şimdi ne oldu? Bunu aşağıya getirdim. Bunu bunun üzerinden atlayıp aşağıdan düğümümü alıyorum. Ve böyle son düğümü atıyorum. Ve uzun kalan kısımları da kesiyorum. Hay gidi yıllar. doksan, seksenli, doksanlı yılların bağlaması. Ama arkadaş da çok temiz tutmuş halen. Güzel bir ardıç çögür. Çögür curayla e, işte kırklık, otuz sekizlik kırklık bağlama arasında kalan büyüklüğe denir. Çögür, şey, cura daha küçüktür. Bu onun arasında olduğu için çögür deriz buna. Görüldüğü gibi teknesi.